Evet arkadaşlar, size yine çok güzel bir ürünle geliyorum. Rota. Su deposu temizleyici. Ben şimdi depom boş, bunu koyacağım. Arkadaşlar bu ürün uzun süredir kullanıyoruz sonuçta. Ben 3 yılda hiç böyle bir ürün görmemiştim. İlk defa denk geldim ve aldım. Bu ürün tamamen deponun temiz su tankını temizlemeye yarıyor. Tabii ki motokaravanlarda, yat ve teknelerde, aynı zamanda çekme karavanlarda. Yani temiz su tankını temizlemek için tabii ki kolay kolay bir şey bulamıyoruz. Ben bunu nasıl açacağım? Şunu açayım. İşte size ürün. Linkini de atacağım. Ah, açayım bir dakika. Evet, açtım. Tek başına video çekince böyle oluyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Benim videolarım doğal. Bu 1 litre, 100 litrelik depoya yarım kilo koyuyorsunuz. Tabii ki benim 200 litre depom olduğu için ben bunun tamamını boşaltacağım. Yalnız ürünü dökmeden. Bunu depoya koyuyorsunuz. 200 litre ise deponuz, 200 litre suyu da koyuyorsunuz. Ondan sonra 3-4 saat beklemeli. Tabii ki şöyle bir motokaravansa onunla gezip hani birazcık dolaşıp tamamen o deponun içinde bunun gezmesine, hareket etmesini sağlarsanız da iyi olur. Ben şu an bilenleriniz biliyor, ailemin yanına geldim. O yüzden depoyu şimdi fullleyeceğim. Bunu alalım. Depoya şimdi su koyacağım. Yukarıda babamlarda kalacağım için bu sabaha kadar depoda kalacak. Yarın da bir oğlucumu aşıya götüreceğim. O arada da sürekli babacığım açabilirsin hayatım. O arada da çalkalanacak depo. Selam fıstıkım. Sonra geldikten sonra yarın akşamüstü boşaltacağım suyu. Sonra bir daha doldur boşalt yapacağım. Daha sonrasında tertemiz bir su kullanacağım. Tabii ki depodaki suyu da arındıran bir şey var. Onu da göstereceğim size daha sonra. Ama bu ürünü muhakkak almalısınız depoyu temizlemek için. Hepimizin depoları, sakın temizlemeyin. Yani duran 3 günden fazla mesela bir depoda suyun kalmaması lazım. Ama mesela benim depom 200 litre, tek başıma yaşadığım için benim depom bir hafta gidiyor.